Mutfağımızdan herkese merhaba. Bugün sultan tatlısı yapacağız arkadaşlar. Sultanların ağzına layık bir tatlı yapacağız. Öncelikle tatlımız için üç bardak şerbet, üzerine üç buçuk bardak su, su ekliyorum arkadaşlar. Suyumu ekliyorum böyle. Bu da böyle yarımı. Şerbetimi ocağa alıp kaynadıktan sonra beş dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Şerbetimizi ocağa aldıktan sonra ara ara karıştırıyoruz şekerimiz erinceye kadar. Evet arkadaşlar, şerbetim beş dakikadır kaynıyor. Hemen altını kapatıp ılıma bırakıyorum ve hamuruma geçeceğim. Evet, şimdi şerbetimi soğumaya bıraktım. Hemen hamuruma geçiyorum. yüz elli gram margarin, üzerine bir bardak şeker, iki tane yumurta, bir çay bardağı Hindistan cevizi, yarım bardak sıvı yağ. Şöyle yarımdan fazla olmuş, bunu bıraktım. Bir bardak irmik, bir paket vanilin, bir paket de kabartma tozu koyuyoruz arkadaşlar. Kabartma tozu. İki kaşık da kakao koyuyoruz. Öncelikle şöyle malzemelerimi elimle böyle karıştırayım, yoğurayım. dört bardak kadar un alıyoruz arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş ekleyelim. Hamurumuz birazcık yumuşak olması gerekiyor. Hamurumuzu yavaş yavaş toparlıyoruz arkadaşlar. Evet, hamurum elimi bıraktı. Gördüğünüz gibi böyle yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Eğer hamurumuz sert gelirse şerbetimi güzel çekmez. Hemen böyle yuvarlıyoruz öncelikle. Birazcık daha mı koysam? Böyle iyi mi Nehir'cim?
İyi.
Şöyle yana alıyoruz yuvarladıklarımızı. Tatlılarımı hazırladım şöyle. Hemen böyle süte bandırıyorum. Bir elimizle süte, diğer, diğer elimizle de haşhaşa bandırıyoruz. Mavi haşhaşa. Tepsimize alıyoruz. Her yerine gelecek şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, tatlılarımız hazır. Gerçekten harika görünüyorlar. Şimdi böyle tatlılarımızın ortasına bir tane fındık koyuyoruz. Şöyle. Oluyor mu?
Evet.
Harika görünüyorlar gerçekten.
Şimdi tatlılarımızı yüz seksen derece fırında alt üst ayarda yirmi beş dakika pişiriyoruz.
Evet, tatlım pişti, fırından çıktı. Hemen böyle iki tanesini yana alıyoruz ve şerbetimizi veriyoruz. Şöyle şerbeti yanından vereceğiz arkadaşlar. Üstüne değil de böyle altına döküyoruz ki haşhaşları dökülmesin. Evet arkadaşlar, şöyle birer kaşık böyle nazikçe döküyoruz üzerine. Şöyle yavaşça döküyoruz ki haşhaşlarımız dökülmesin. Tatlımızı iki üç saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Şerbetini güzelce yumuşayıncaya kadar, çekinceye kadar böyle bekletiyoruz.
Evet arkadaşlar, tatlımız hazır. Gerçekten harika görünüyor. Şerbetini bir güzel çekti. Şöyle servis tabağına aldık. Hemen şöyle tadına bakmak istiyorum. Gerçekten tadına bayıldım arkadaşlar. Çok lezzetli. Hem böyle içi yumuşacık, haşhaşlar da böyle çıtır çıtır çok lezzetli oluyor. Hem tadıyla hem görüntüsüyle gerçekten harika. Tam sultanların ağzına yakışır bir tatlı. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.